Şimdi yaz geldi tabii ki. Herkes denize giriyor, güneşe çıkıyor. İster istemez de bu ciltteki lekeler, benler, çiller pek çok hanımın, pek çok beyin, pek çok çocuğun, gencin, yaşlının sorunu.
Sorunu değil mi?
Hakikaten güneş cildimize çok ciddi anlamda bir takım zararlar veriyor. Özellikle buna yatkın insanlar için de çok ciddi anlamda problemler teşkil ediyor. Cilt kanserleri dediğiniz zaman hakikaten hiç azımsanmayacak oranda ve pek çok kişinin de çok ciddi sorunu. Tabii ki başımızda olmayınca pek bilmiyoruz ama biz plastik cerrahlar özellikle bu tip deri hastalıklarıyla, derinin malinleşen yani kötü huylu olan bir takım hastalıklarıyla uğraşırken bazı iyi huylu dediğimiz bu benler iyi huylu şeylerdir. Bunlarla da zaman zaman karşılaşır ve bunların tedavisini yaparak en azından ileride kötüleşme eğilimi olanları da bir şekilde çıkartır, elimine ederiz. Tabii ki güneş ışığıyla beraber cildimizde özellikle lekeler oluşuyor. Ki bu pek çok kadının da ciddi bir <clears throat> sorunu oluyor. Bununla beraber bu ciltte oluşan benler, yani noktacık şeklinde olabilir, bu vücutta olabilir, yüzde olabilir, çil gibi de olabilir.
Çil gibi de olabiliyor bunlar değil mi? Evet.
Evet, bunların öncelikle hakikaten hangileri iyi, hangileri kötü, hangileri ileride başımıza bela çıkarabilir, hangilerinden hiç korkmamıza gerek yok.
Hı hı.
Öncelikle bunların iyi tanınması ve iyi tespit edilmesi gerekiyor. Biz benlere yaklaşımda hep şöyle davranıyoruz. Benler dört amaç ile yaklaşır. Yani dört amaçla bunlara yaklaşılır. Bunlardan birincisi konfor amaçlıdır. Yani tedavi prensibinde konfor. Nedir konfor? Mesela işte erkeğin gömleğinin yakasında vardır. İşte kadının kolyesinin bulunduğu mesafede vardır. Saçının içinde vardır. İşte erkek tıraş olurken sürekli orayı keser, travmatize eder. Bu tip benleri biz konfor amaçlı çıkartırız. Bazıları da var ki <clears throat> bunlar estetik amaçlı çıkartırız. Çünkü yüzün bir noktasındadır, yüzün birkaç yerindedir. Hakikaten çevresindeki insanlara tane tane benleri var <laughs> türküsünü söylettirir yani. Çünkü her tarafı benlidir mesela. Bunları ise biz estetik amaçlı çıkartırız. Bakın ilk konfor dedik. İkincisinde estetik amaca geçtik şimdi. Üçüncüsünde ise tanı amaçlı çıkartırız. Tanı yani çıkarılan benin bir tanısını koymalıyız. Acaba bu ben iyi bir ben mi? İleride acaba bir takım hastalıklara, bir takım problemlere yol açabilecek bir ben mi? Tanı amaçlı. Dördüncüsü ise tedavi amaçlı çıkartırız. Bakın burada çok güzel bir algoritma yaptım aslında.
Çok, evet.
Yani benler dört amaç ile çıkartılır. Tekrarlıyorum. Konfor, estetik, tanı ve tedavi amaçlı.